Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek İstanbul'da gazetecilerle bir araya geldi.
Değerli basın mensupları, saygıyla, sevgiyle
bir Kasım seçim sonuçlarını değerlendirdi.
yedi Haziran seçiminden sonra ne oldu?
Perinçek bir Kasım'da A K P Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi dört Temmuz operasyonlarının meyvesini topladı dedi.
Seçmen vatan müdafasına oylarını verdi. Vatan Savaşı, yirmi dört Temmuz'da başlayan Vatan Savaşı bir Kasım seçimlerindeki en önemli etken olarak gözükmektedir ve oyları belirlemiştir. A K P de bu e, silahlı kuvvetlerimizin, polisimizin, korucumuzun bölücü teröre karşı mücadelesinin meyvelerini toplamış oldu.
C H P ve M H P'yi sert sözlerle eleştiren Perinçek, bir Kasım sonuçlarının iki partiye de ders olduğunu söyledi.
En önemli ders bu seçimden çıkarılacak şudur. Düşmanla birleşenler halkı kazanamaz. Türkiye'nin düşmanlarıyla birleşenler, bölücülerle el ele verenler, Amerika'ya sırtını dayayanlar, Amerika ile birlikte tertiplere girenler, Amerika ile birlikte Amerika'nın hükümet projelerinde görev alanlar, Amerikan diplomatlarıyla, İngiliz diplomatlarıyla, Abdullah Güller'le, efendim ahşap evlerde, Sabancı köşklerinde buluşup Amerikan hükümet planlarında görev üstlenenler, misyon üstlenenler halkı kazanamaz. Bundan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin aldığı dersten dolayı bizim üzülmemiz, e, karamsarlığa düşmemiz için bir neden yok.
Perinçek, Türkiye'nin kararın eşiğinde olduğunu işaret etti.
Türkiye orta çağdan kurtulacak, Türkiye vatan bütünlüğünü sağlayacak, Türkiye P K K terör örgütünü temizleyecek, Türkiye Fethullah terör örgütünden ve diğer yobaz terör örgütlerinden kurtulacak ve bir üretim ekonomisi kuracak.